Peki hadi.
Ben evet ben soramadım hiç yani geçtiyse.
Ha tamam, sen siz de sormadınız. Biz, biz iki soru alacağım, kalkacağız.
Biz bin dokuz yüz elli birde Bulgaristan'dan göç ettik. Karacabey'e geldik.
Rumeli'den. Nereden?
Evet, e, Osmancık'tan, Bulgaristan'dan, Osmancık'tan, işte Kırcaali'den, değişik mevkilerden e, yurda geldik.
Kırcaali'den.
Or evet.
Ben Rumeli diye görürüm, o beldeleri tek tek sayarım da onun için dedim.
E, Karacabey'de bir çiftlik satın aldık. iki yüz bir hane satın aldık.
Hı, evet.
E, çiftlikte burası bin dokuz yüz elli birde yan köylerden e, biz buralardan otlattık ve mera hakkı alamadığımız için, husumet gördüğümüz için e, on iki bin dönüm almış olduğumuz yerleri altı binli tarla ve e, ev ve bahçe yapmak kaydıyla ayırdık. E, hatta e, mimari projemiz, ızgara projesi bir tamamını taşır. E, belki Hollanda köylerine bile böyle bir mimari yapı yoktur. YouTube'da yine videomuz var. Bununla ilgili bakıldığında hakikaten e, imara şayan bir e, eser bırakmış dedelerimiz. bin dokuz yüz elli birde biz on iki bin dönüm yerimizin altı binini e, hayvan otlatmak için otlakiye, odun kesmek için kavaklık e, ayırdık. altı bin dönüm arazimizi bugün altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla e, Karacabey Belediyesi ihalelerde satıyor. Burası bizim şahsi mülkümüzdü. Ziraat Bankası'ndan dekontlarımız var, tapularımız var. E, ödedik, alın terimizle ödedik. Hatta zamanında hasatı kötü olanlar e, arpa ve buğdayla e, ödediklerinden öde, ödediklerinden e, o seneki hasatları kötü geçtiği için e, ödeyemeyip haciz, haciz bile edildiler. E, bugün altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Biz köylülere sahip çıkacak mısınız? Biz e, yine Binali Yıldırım Başbakanımıza, Cumhurbaşkanımıza hem mektuplarımızı ilettik. Bursa'da yirmi milletvekili var. Bunların hepsiyle bizzat görüştük, yüz yüze görüştük e, ve devam edeceğiz aynı şekilde ses duyurmaya. E, altı bin üç yüz altmış sayılı kanun evet, hem evet, hem e, çiftçiliğimizi hem tarımı elimizden aldıkları gibi bugün de e, bizim de burada e, asıl kök sahipleri olarak, evlatlar olarak alın terimiz işgal edildi.
Onlar sesinizi duymasın. Uğraşmayın, onların kulakları tıkandı. Sesinizi duymasın.
Ve bunun adı altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla yasal hak diyorlar.
Siz de şu an basın mensuplarının haklarını işgal ediyorlar. Tamam.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
Biliyorum. Bir kere yani o <clears throat> şeyin Karacabey'in yine onu da Alparslan Bey'le görüştük. Takip ettiğimiz bir mesele. Bir kere oralarda tarım alanlarının imara ve tek taraflı olarak açılmasında bizzat o, o kendisi yanlış. İnşallah onu da gelip yerinde göreceğim.
İnşallah.
Ama onu